Merhabalar, vloguma hoş geldiniz. Biraz önce görmüş olduğunuz tiyatronun adı Kumpanyada Curcuna'ydı. Başakşehir Tiyatro Akademisi'nin bir tiyatrosuymuş. Şöyle bahsedebilirim tiyatrodan. Bu arada bu izleyeceğiniz vlog ortaya karışık kitap, tiyatro tarzı bir vlog olacak. Ve böyle bir haftada neler okudum, neler izledim tarzında bir şey çekmek istedim. Hoş geldiniz diyorum. Kumpanyada Curcuna komedi ağırlıklı bir tiyatroydu ve geleneksel tiyatro kullanılmış içinde. İşte geleneksel tiyatrodaki tipler, orta oyunundaki tipler kullanılmış. İşte Tuzsuz Deli Bekir vardı, işte Kanlı Nigar vardı ve hafif de müzikal vardı şeyin içinde. Atışmalar çok iyi verilmişti orta oyundaki gibi. Bu şekilde değişik güzel bir tiyatroydu. Bayağı güldürü ögeleri yerindeydi. Yani komedi, gülmek isterseniz böyle orta oyununun güncellenmiş versiyonu, aynı zamanda değiştirilmiş, müzikalle de birleştirilmiş versiyonuydu bu tiyatro. Hoşuma gitti. İlk başlarında biraz böyle sarmadı beni ama sonra içine çekti yavaş yavaş. Güzel gitti. Sonu da güzel bitti. Komediyi güzel kullanmışlar tiyatroda ve seyirciyle iletişim de güzeldi. İçerisinde kanto da vardı hatta. Farklı bir tiyatro olmuş. Bir kumpanyanın sahibi var. Tiyatronun ana konusundan bahsedeyim. Kumpanyanın sahibi var, bir kadın, Kanlı Nigar ve onun etrafında gelişen olaylar. Asıl ana karakterimiz İbiş. Oranın işleriyle ilgileniyor ve mahallenin işleriyle ilgileniyor. Bunun etrafında dönen bir hikayeydi. Yanlış anlaşılmalar çok güzel güldürü ögesi olarak kullanılmış. Çocuklara çok önermiyorum <laughs> açıkçası. Ama yetişkinler için güzel bir komediydi. Çünkü bazı yerlerinde nasıl söyleyebilirim? Konuşmalar, çok çocuklara hitap etmeyen konuşmalar vardı. Yani o şekilde söyleyebilirim. Daha çok yetişkinler için güzel bir geleneksel tiyatronun günümüze müzikalle birlikte uyarlanmış haliydi.
Bu ayın temasını, Haziran'ın temasını saat, zaman seçtim. Böyle kitapla da uyumlu olsun diye birazcık. Ve şöyle bir tasarım yaptım kendimce. Hoşuma gitti, sizlerle de paylaşmak istedim. Karanlık mı düşüyor bilmiyorum ama şöyle bir tasarım oldu. Haziran ayı için. Şöyle göstereyim. Şuraya da sade tuttum zaten. Bu şekilde. Fazla konuşmayayım ve nelerden bahsedeceğim. Şu an bu kitabı okuyorum. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Şöyle Ahmet Hamdi Tanpınar'ın. Ve bu arada bundan önce Mayıs ayında okuduklarım videosunu çektim. Ve bunu da Bağdat'ı okuyordum. Bundan 80-90. Sayfadayım ama buna geçmek zorunda kaldım. Mecburen mi diyeyim, ani bir kararla. Çünkü anlatacağım şimdi. Bu kitap da çok güzel gidiyor bu arada. Hemen bunu bitirdikten sonra döneceğim ya da aralarda okurum ikisini birlikte. Her neyse, şimdi ben niye bu kitaba geçtim? Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Şimdi yarın ben bu kitabın sineması demişim, tiyatrosuna gideceğim ve ben de ucundan kıyısından başlamak istedim. En azından konusunu çok az biliyorum ama bu kitap çok övülüyor ve çok sevilen bir kitap. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kimilerine göre en iyi kitaplarından biri. Huzur'dan da önce geliyor hatta bazılarına göre bu kitap. Huzur'u okumuştum ben daha önce ve sevmiştim ama şöyle, herkes sevmeyebilir Huzur'u ama bana yani içerisindeki anlatım tarzı ve böyle hissettirdikleri çok güzel gelmişti. Her karakterin gözünden bu, yani her karakterin ayrı bir gözünden ama anlatılıyordu. Orasını tam hatırlamıyorum ama her karakterde onların duygularını hissetmesi ve hayata dair şeyler bunu çok güzel hissettirmişti. Ve bu da zaman kavramının üzerinde durmuş ve biraz böyle komedi de var içerisinde. Arkasında da şöyle yazıyor. Biliyorsunuz rüya, zaman, bunlar Ahmet Hamdi'nin şiirlerinde çok kullandığı kavramlar, metafizik. Burada da metafizik eğilimleri ve içerikte estetik endişelerine şiir ayırdığı halde sosyal temalar için nesri seçmişti demiş. Ve Türkiye meselelerini kendine has yorumlar getirerek, burada da sanırım Batı ve Doğu medeniyetiyle ilgili bir Şey de varmış yine, Huzur'da da vardı ve insanımızla ilgili insanımızı soktuğu çıkmazları araştırırken yaptığı tahliller ve insanımız ve toplum yapımız açısından dikkate değer hükümler taşır. Toplumumuzun değişim süreci ve bireyden yola çıkarak topluma varan teknikle anlatıyor demiş. Şimdi ben daha bunun 10-15 sayfa okudum ama gerçekten yani Ahmet Hamdi'nin dili ayrı. İnsanı çok güzel bir yere götürüyor, düşündürüyor. Yani okurken bazı şeyleri düşünüyorsunuz. Mesela birkaç alıntı yapmak istiyorum içinden. Yine yarın öbür tiyatroya gittiğimde onunla ilgili görüntüler paylaşırım ve devamında onunla ilgili yorumlarımı da söylerim. Keşke tabii bu kitabı daha önce, hani son anda aldım ben bileti, daha önce okumak isterdim. Kitabı öyle gitmek isterdim. Çünkü daha önce ben şöyle denk gelmiştim. Necip Fazıl'ın Bir Adam Yaratmak diye bir tiyatrosuna gitmiştim. Onu da kitabı okumadan gittim. Onda da böyle eğer okusaydım çok daha anlamlı hale gelecekti demiştim. O yüzden dedim ki <laughs> bundan ne kadar okuyabilirim bilmiyorum ama en azından birazcık okuyayım, öyle gideyim. Bitiremeyeceğimi biliyorum. Şöyle birkaç alıntı okumak istiyorum size. Birazcık dili böyle şey, yani Arapça Farsça ifadeler var. Osmanlı Türkçesi daha çok çünkü Ahmet Hamdi'nin dili. Yani onu daha çok kullanmış normal olarak. Ama çok güzel yani. Hani bunu söyleyeyim öncelikle. Çok güzel bir dili, çok güzel bir anlatımı var. Bu kitapta da böyle hafif bir komedi unsuru da varmış. Merak ediyorum. Böyle hayal gücü yüksek bir kitap. Şimdi mesela şurayı okuyabilirim. İçinden bir alıntı okumak istiyorum sizlere. Eğer yaşamak kelimesinin manası her şeyden mahrum olmak ve ıstırap çekmekse, her an küçülmek ve bunu nefsinde her lahza duymaksa, bir türlü aşamayacağı bir çemberin içinde durmadan çırpınmaksa, şüphesiz ben de benimkiler de en derin şekilde yaşıyorduk. Yok, bu kelimenin içinde biraz ruh ve imkan genişliği, bir takım hakları duymak, o içten sevinmeler, dışa karşı bir parçacık güven, etrafınızla müsavi şartlar içinde rahat bir karşılama filan varsa, o zaman iş çok değişir. Dikkat ediniz ki bir şeyler yapmaktan, insanlara faydalı olmaktan hiç bahsetmedim. Mesela bu tarz alıntılar oluyor ve insanı gerçekten düşündürüyor. Yani Ahmet Hamdi'nin <laughs> kitapları. Yine kısa bir alıntı okuyayım. Burada hoşuma giden yerlerden. Şöyle. Yıllarca yanı başında yaşadım. Çalışma şeklini gördüm. Fikrin kafasında nasıl tutuştuğuna, nasıl birdenbire büyüyen bir ağaç gibi dal budak salıp adeta bütün vücudunu kavradığına ve oradan hayata yayıldığına şahit oldum.
Gibi bu şekilde yani güzel alıntılar var. Mesela saat kavramına şöyle bir şey getirmiş. Hani hiçbir insan, yani hiçbiri kimse <laughs> saate bu şekilde yaklaşmazdı herhalde. Yani edebiyatın güzelliği de buradan geliyor. Sahibinin en mahrem dostu olan, bileğinde nabzının atışına arkadaşlık eden, göğsünün üstünde bütün heyecanlarını paylaşan, hülasa onun hararetiyle ısınan ve onun uzviyetinde benimseyen, yahut masasının üstünde gün dediğimiz zaman bütününü onunla beraber bütün olup bittisiyle yaşayan saat, ister istemez sahibine temessül eder, onun gibi yaşamaya ve düşünmeye alışır. Gibi gibi, yani kitabın gerçekten dilini ben seviyorum. Ama herkes sever mi bilmiyorum. Zaten Ahmet Hamdi edebiyat tarihinde bilinen bir kişi. Önemli bir kişi bence. Romanlarına bence yeterince değer verilmediğini düşünüyorum. Ve yarın tiyatrosuna gideceğim. Bakalım nasıl geçecek. Bugün de biraz okuma yapmayı düşünüyorum.
Babasından 10 para mirasa konamayan Numan Bey'in hayatı işte bu saat yüzünden büsbütün alt üst olmuş. Neyi var neyi yoksa satıp sarmış fakat o da bir türlü inşaat.
Oldu da bunu göremedi saatçi?
Efendim görmezler. Daha doğrusu dikkat etmezler. Yani saat de insan vücudu gibidir. Evvela alışılageldik hastalıklar aranır. Fakat bir fark vardır. Hekimler tedavi ettikleri hastaların bünyesini bozar.
Arkadaşlar devam ediyorum kaldığım yerden. Bayağıdır çekmiyorum. En son tiyatroya gitmiştim. Görüntülerini koydum hatta. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün, ondan bahsedecektim. Şimdi şunu anlatayım. Ne okuyorum ve tiyatrodan ve kitaptan bahsedeceğim. Şu anda ben bu iki kitabı okuyorum. Saatleri Ayarlama Enstitüsü ile Yüzüklerin Efendisi'nin Yüzük Kardeşi'ni okuyorum. Ve bundan yaklaşık kaça geldim hemen bakayım. Bundan 112'deyim. 112'deyim. Bundansa yüzlerde bir şeydim ve 10 güne kadar falan bitirmem lazım aslında. Bundan da 138'deyim. Şimdi tiyatro, şimdi şöyle anlatabilirim. Tiyatroya gittim. Çok güzel geçti.
Ve kitaptan da o zaman 30 sayfa falan okumuştum. Yani çok fazla okumamıştım. Baş karaktere hakimdim. Konuya birazcık hakimdim. Yani en azından giriş aşamasına. O yüzden tiyatronun aslında ilk yarım saat falan çok güzel geçti. 20 dakikası. Orada da böyle aynı anladığım kadarıyla kitabı direkt birebir metini nereden alıntılar vardı yani tiyatroda. Direkt cümleleri söylüyordu. Hayri İrdal karakterimiz ve Halit Ayarcı ile tanışmasıyla ikinci perde mi devam ediyordu? Birinci perdede tanıştılar. Yani ben o Halit Ayarcı kısmını hiç bilmiyordum ama o ilk başlardaki kısımlar kitabı okuduğum için benim için daha anlamlı geldi tabii ki. Yani şöyle dedim aslında kendi kendime. Kesinlikle tiyatrosu, yani bir romanın ya da bir metnin tiyatrosu varsa önce metni okuyup gitmek gerekiyor. Daha önce de ben Bir Adam Yaratmak vardı Necip Fazıl'ın. Onun tiyatrosunu oynamaya gelmişlerdi. Ona gitmiştim. Orada da metni bilmediğim için bazı şeyler çok havada kalmıştı. Bunda da en azından biraz olsun okuyup gideyim dedim ve öyle yapmam isabetli oldu ve yani hem tiyatrodan önce ya da sonra, önce okumak her zaman daha iyi, onu söylemeye çalışıyorum. Ama sonrasında da metni okumam daha anlamlı kıldı tiyatroyu. Yani bu şekilde tavsiye ederim eğer böyle tiyatrolara gitmeyi düşünüyorsanız. Bu yüzden ya da daha önce okuduysanız daha anlamlı hale geliyor. Güzel bir tiyatroydu. Özellikle bu şeylerin kullanılması çok hoşuma gitti. Bir kişinin birçok karaktere bürünmesi o romandaki, bunu çok güzel canlandırmışlar. Ya da bir nesneyle o kişi halini alıyor. Mesela 5-6 tane şapka vardı. O şapkaları takıyor ve o kişiliklere bürünüyor aslında oradaki karakter ve bunu çok güzel, yani oyuncular da çok iyiydi gerçekten. Bunu çok güzel yansıtmışlardı. Oyunun adı Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Bornova Tiyatrosu'ydu galiba. Bornova Devlet Tiyatrosu. Güzel oynadılar. Ben çok eğlendim. Ama böyle sonu sanki havada kaldı oyunun. Yani tabii ki ben kitabı okumadığım için bilmiyorum tamamen. Belki de öyledir metinde. O birazcık böyle dedim, sonunda böyle bir hani hep son bekleriz ya filmlerde falan. Tabii ki de demek ki metnin gidişatı böyle ki o şekilde bitirdiler. Güzeldi ya. Hani böyle sonunun geldiğini anlamadım sanki ama iyi ki gittim ve çok güzel bir deneyim oldu benim için. Beğendiğim bir tiyatro oldu. Önceki tiyatro daha çok mizah, eğlence tarzı bir tiyatroydu. Yine o dediğim, anlattığım gibi orta oyunu falan da barındırıyordu içinde. Bu böyle direkt bir roman metninin yansıtılması ama yani eğlenceli hale getirmişler. Zaten metinde de eğlenceli yerler var. Hani böyle çok <laughs> aşırı eğlenceli bir metin değil tabii ki de. Yer yer mizah var. Bunu çok güzel yansıttıklarını düşünüyorum tiyatroda.
İyi ki de gittim diyorum. Ve gelelim kitabımıza. Şimdi kitabımızı şöyle, çok daha yeni Türk edebiyatı okumaya yeni başlıyorsanız ben bu kitabı çok fazla tavsiye etmiyorum. Hani çokça okuduysanız eğer, özellikle böyle Reşat Nuri olabilir, ne bileyim Halide Edip Adıvar olabilir, Yakup Kadri okuduysanız, yine Ahmet Hamdi'nin başka kitaplarını okumuş olabilirsiniz. Bunları okuduysanız ben bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Yani bu yazarlardan eserler okuduysanız. Çünkü metin birazcık kelime itibariyle de Arapça, Farsça'da çok, yani sadece sebebi bu değil. Bence yani ben ilk kez okumuş olsaydım edebiyata, Türk edebiyatından çok eser okumadan bunu okusaydım belki sıkılmış olabilirdim ya da beğenmeyebilirdim. Şimdi nasıl gidiyor? Keyifli yerleri de var. Yer yer sıkıldığım yerler de var kitapta. Ki bu normal ama merak ettiriyor. Yani benim için Hayri İrdal'ın hayatında neler oluyor bunu merak ediyorum. Bir sahnesi özellikle hoşuma gitmişti. Halasının orası bayağı eğlenceliydi bence. Keşke dedim tiyatroda bu kısma da yer verselerdi. Verdiler mi hatırlamıyorum ama ben görmedim sanırım verdilerse de. Yani dikkat etmedim daha doğrusu. O kısım bayağı eğlenceli geldi bana. İşte halası mezardan tekrar diriliyor falan. Ya gerçekten hani Huzur'u okuduktan sonra bunu okumak da belki hani ilk olarak bunu mu okumak gerekir bilmiyorum. Ben Huzur'u okumuştum. Yine Huzur'daki gibi kitabı dörde bölmüş yazar burada da. Burada da 4 bölüm var. Ben şu an 2. bölümdeyim. Sanırım o kişinin hayatına göre de bölümleri ayırmış hani kendince. Dili dediğim gibi kolay okunabilecek bir dil değil. Hani çok zor da değil. Bir mavi ve siyah kadar zor değil dili. Ama eğlenceli yerleri var ve çok güzel tespitleri var yazarın. O karakterin ağzından çok güzel anlatıyor. Toplumumuza has şeyleri de görüyorsunuz burada. O dönemin işte kültürel şeylerini, yani o dönemin toplam bütün özellikleriyle yazarın kafasınca, yani yazarca yansıtıldığını görüyorsunuz metinde. Yani ben mesela Oblomov'da şöyle düşünmüştüm. Oblomov'da ne olacak acaba? Karakterimiz ne yapacak? Yani onun böyle hayatını izlersiniz ya bir kişinin. Burada da onu hissediyorum şu an. İşte Hayri İrdal'ın hayatında neler olacak, neler bitmiş. Bu güzel bir şey. O karakteri merak etmeniz, onun içine girip onu meraklı bir şekilde okumaya çalışmanız. Şu sıralar birazcık sakin gidiyor. Bakalım devamında ne olacak?
Yani ilk 100 sayfası daha keyifli gelmişti bana. Belki de yani bu tamamen şey meselesi. Zevkinize göre oluşacak bir şey. Şimdi de yine güzel gidiyor. Bakalım şimdi ne olacak? Yani yeni bir şey atılması gerek bence ki daha anlamlı olacak karakterimiz. Yine bu psikanalizle ilgili bir kısım var. Bu tiyatroda işleniyordu. Metinde de var. Orada da mesela çok güzel şeylere değinilmiş. Hani esprisi <laughs> geçilmiş bunların. Orası da hoşuma gitti. Değişik bir metin, güzel bir metin ve bence yani bizim toplumumuzu, batılılaşma çabamızı vesaire eleştirel bir dille yaklaşıyor buna. Bunu anlamak için özellikle okumamız gereken bir, bizi anlamak için aslında Türk Edebiyatı romanlarında Türk toplumunu anlamak için okumamız gerekiyor. İnsanlar o zamanlar ne hissediyormuş? Tabii ki de bunlar kurgu ama yine de yansıtılıyor bir şekilde. En azından yazarın ne hissettiğini anlayabiliyorsunuz o dönemde. Yine sosyal temalar var içerisinde. Güzel ya. Ben hani edebiyat, Türk edebiyatı bu açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum metinlerin okunmasının. Çünkü bize ait şeyler ve bizi daha iyi tanımamız için gereken şeyler. Bu şekilde <laughs> yani çok fazla konuştum. Böyle devam edebilirim. Şimdi Yüzüklerin Efendisi de çok güzel gidiyor. Hobbit'i okumuştum. O da çok güzeldi. Yüzük Kardeşi de çok güzel gidiyor. Şöyle çok konuştum ya. Bunu ben kütüphaneden aldım. Bununla birlikte bir kitap da almıştım ama onu hani okuyamayabilirim demiştim. Onu büyük ihtimalle Haziran ayına bırakacağım. Bu da çok güzel gidiyor. Yüzük Kardeşliği merak ettiriyor yani. Sürekli hani açıp okuyayım bakalım devamında ne olacak diye bir devam etmek istiyorum. Ama hafıza sorunum olduğu için burada bitireceğim. Bu kitaplardan da Mayıs ayında, pardon Haziran ayında okuduklarımdan mutlaka bahsedeceğim. Böyle bir kitap vlogu olsun istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kitapları bitirmeye çalışacağım Mayıs ayında. Dediğim gibi bu Yüzüklerin Efendisi de çok güzel gidiyor. Bakalım neler olacak devamında. Böyle keyifle kalın, hoşça kalın diyorum.